Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel kasalarınızı günden güne katlamaya, kıtlamaya, şıkırdatmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte bu ne? <laughs> Sweet Bonanza oyununda oynayacağız arkadaşlar. yüz liralık bir kasamız vardı. Bütün hatırlatmamı yapayım bu arada. Oynadığım ve önerdiğim sitenin linklerini aşağıya sabitledim. Oradan gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayıp üyeliklerinizi açabilirsiniz. Değerli dostlar, muhteşem hızlı bir giriş yaptık. Yanacak buralar galiba. Belli oldu. <laughs> yüz liralık minicik bir kasayla geldik. Size iyi seyirler, paşaya bol şanslar. Her zaman olduğu gibi kazanmaya katlamaya geldik. Fark etmiyor büyük, küçük, orta, middle falan filan değerli dostlar. Vurgun peşindeyiz. yüz liramızı bakalım. yüz liracık paramızı nereye çıkartacağız? <laughs> Bu kadar da şans olmaz ya paşa. <laughs> Yani yüz iki liramız vardı. iki lira bir tur atayım dedim ya sadece. Normal sonra yüz liralık alım yapacaktım. Yani enteresan bir şeyle karşılaştık. Girişim de yapamadan girdik falan filan, bir delilikler oldu arkadaşlar. Neyse, bildirimlerinizi açıklarsanız bir sonraki paşa videosunu kaçırmamış olursunuz. Büyük bir aile olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Destekleriniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum değerli dostlar. Sizi üzecek paralar ile de bu oyunları oynamayın. Bu miktarlar göreceli arkadaşlar. Kimisini yüz lira üzer, kimisini yüz lira üzmez, kimisini bin lira üzer, kimisini on bin lira üzmez. Borçla harçla oynamayın. Güzel değerlendirin. Riskinizi güzel yönetin. Yorumlarda bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum daha doğrusu değerli dostlar. Haftalık değerlendirmelerim devam ediyor. Videolarımın altına en fazla yorum atan arkadaşlar arasında küçük kasa katlama işi, büyük kasa katlama işine göre, olayına göre, oynanmasına göre daha zor değerli dostlar, bilginiz olsun ama imkansız değil. Küçük kasalar ile de, minik kasalar ile de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii ki üzülmeden şekil, üzülmeyecek şekilde oynuyoruz. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum. Belirli sayıya ulaştığımız andan itibaren orada da çekilişler başlayacak. Telegram kanalımda saygıdeğer dostlar. Yanacak buralar bebeğim. Biraz daha devam etsene be. Neyse güzel. En azından bir mega aldık. Fena değil. yüz x'e yakın. Paşa olmak zor iş bebeğim. Ağzımda tüy kalmadı. Hadi bakalım. <laughs> Şıkırdatalım. Nav nav yapalım. Bam bam yapalım. Ama az önce muhteşem tekte girmemiz çok enteresan oldu. İnanın ben de şaşırdım yani. Ne yalan söyleyeyim. Bir nice, tamam, güzel. Yine yüz x'in üzerine çıktık değerli dostlar. Tüm hızıyla devam ediyoruz şıkırdatmaya. Yine en azından kasamızı ikiye katladık. Biraz risk mi alsak acaba bu tur? Alalım gitsin be. Az önce güzelliğini yaptı zaten de. Normalde yüz liramız olacaktı şu an. Bazen risk almak da gerekli değerli dostlar. Yine parantez içinde üzülmeyecek şekilde. Hadi bakalım. Bakalım bebeğim. Şıkırdatalım lan. Bırak şekerim, oralar çok iyi. Oğlum yapma, yanarız. Devam et biraz ya.
Allah Allah. Yine gaza geldik var ya. En azından bir yüz liraya görsek güzel olacak değerli dostlar. Bak güzel ekran, buraya yürüt. Karpuz mavi hazırım. Ayaklandım bebeğim, çarpan. Nice. Evet biraz daha. Yaparsın, yaptın. Güzel, bu fena olmadı. En azından bir megamızı aldık. Bir sonraki alım için bir miktar paramız oldu. Oğlum şunu uzatacaksan uzat, şu şekerleri atıp durma. Adam gibi çarpan at. Evet nice çarpan. Biraz daha karpuz hazırım bebeğim. Uzatma da geldi. sekiz kere sekiz. altmış dört hesabı yetmiş bir mega muhteşem. Uzatma da geldi. Şöyle bir dört yüz beş yüz liraya çıkarsak arkadaşlar çok tatlı olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Güzeldi orası be. Vallahi güzeldi. Bak burası da güzel. Biraz devam ettir şunu. Gitti güzelim çarpan ya. Madem uzattın bir şıkırdat ya. Bir now now yapalım ya. Paşa olmak zor iş bak değerli dostlar, katlama katlama bekle. Yalnız mükemmel kombolar yapıyor arkadaşlar. Yani verecek gibi ya. Verecek gibi ya, hissediyorum ya. Come on. Hayallerimiz çok büyük bebeğim. Şıkırdatalım evet. Nice. Güzel, burası da güzel. Karpuz, erik. Morlarını da doldur kenardan. yüz elli sekiz lira daha. Muhteşem bir nice'ımızı daha aldık. üç yüz liraya neredeyse ulaştık arkadaşlar. dört dakikada. İnşallah nazar değmez, böyle devam ederiz. Kanalıma abone olursanız da paşayı çok mutlu edersiniz. Bence bu tur bir tık düşelim ya. Para kolay kazanılmıyor. Kasamız ufak. Kurşunumuz sınırlı. Müsaadenizle bir su içiyorum saygıdeğer dostlar. Oh, hadi bakalım. Kaderimizde inşallah kabaran demeyelim, kötü bir şey yoktur. Yapma bebeğim bak. Ayaklandım, hazırım. Evet bak yeşil erik güzel burası. Nice. Yeşil geldi, erik gelsin. Uhu, çarpan bebeğim. Lan. Lan biraz daha devam etsene. Mükemmel ya. Gerçekten sensational, şıkır şıkır. Bam bam bebeğim ya. Biraz daha devam edebilirdin. Uzatma erik. Güzel. Güzel. Üzüm mavi. Yanıyorum. Devam et. Oh, muhteşem. Bam bam bebeğim. Şıkır şıkır. Sensational. <laughs> Çok tatlı. Biraz sesi dinleyelim değerli dostlar. Nice. yüz liramız dört yüz lira oluverdi. Daha dört adet üç adet spinimiz var. Uzatma geldi. Olmadı bir şogun yapar kaçar gideriz arkadaşlar. Çok fazla zorlamayız. Bir kırk altı lira daha geldi. Uzatma da geldi. iki yüz altmış bir x'teyiz şu an. Kemerlerinizi bağlayın.
Bu ne şimdi böyle bir yirmi beş? Hiç yakıştı mı sana? Şöyle bir üç yüzü görelim be. Heh, bebeğim. Bir üç yüzü görelim be. Güzel, erik de gelir. Muz da gelmeli. Gelmeli. Çarpan da gelmeli. Nice ama ne fena değil, olsun. Neredeyse üç yüz x'e yaklaştık. Ki göreceğiz gibi. Bir buçuk lira daha geldi. Bak güzel ekran. Devam ettir buraya bebeğim. Aynen. Mor at biraz aradan. Bir altı lira daha geldi. üç yüzü göremiyor muyuz ya? Göremedim. Ama üç yüz sayılır. altı dakikada yüz liramız dört yüz seksen sekiz lira oluverdi arkadaşlar. Biraz şanslı başladık ya. Onu da söyleyeyim yani. Tekte iki yüz liralık spine girmek, free spine girmek, beleş bonusa girmek muhteşem oldu. Yani devam edebiliriz de. Ama bence bırakalım. Sanki terse dönebilir gibime de geliyor. Ekranlar güzel ama bırakalım arkadaşlar. yüz liraya buna beş lira diye yuvarlayabiliriz diye düşünüyorum. beşe katladık küçük yüz liramızı, minik kasamızı. Muhteşem oldu. Bazen durmayı da bilmek lazım. Kendinizi de ödüllendirin. Özellikle ufak kasayla arkadaşlar. Saygılar, sevgiler, yorumlarınızı bekliyorum. Çekilişler devam ediyor. Kanalıma abone olup like atarsanız paşayı çok mutlu edersiniz. Benim günüm güzel geçiyor. İnşallah sizin de güzel geçer. Siz de kıtlar, kıtlarsınız. Kıt kıt yaparsınız, şıkırdatırsınız. Lafı da çok uzattım, kusuruma bakmayın. Hoşçakalın değerli dostlar.